Neredesin?
Buradayım buradayım. Bu arada bu kılıçta e, zombi boss'u vardı arkadaşlar. Ahmet'le onu öldürdük, ondan düştü. Değil mi? Çok güzel ama kılıç ya.
Aynen.
Bakayım. E, Freezing M X. Dediğim gibi ya, e, yavaşlık veriyor karşımdakine vurunca.
Kaç tane Creeper var arkadaşım? Bir patlatsın da onları görsün ya. Oha!
Oo.
Oğlum ne oldu sen biri birine çekti beni.
Çekiyor herhalde bu kılıç ha.
Anlamadım. Aynen beni çekiyor şu an. Ne o hangisi?
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Aynen beni dondurdu, böyle bir garip bir şey yaptı.
İşte bu zombiden düşen ha.
Neyse hadi devam kaptır.
<laughs> Güzelmiş kılıç yalnız ha.
Canı azalıyor mu çok?
Azalıyor. Neredesin sen şu anda? Ben seni gene kaybettim.
Devam devam. Bu ne lan, ne vurdu bana? O hala vuruyor. Okçu. Şerefsiz okçu.
Of be, Creeper da götünde patladı ama.
Aynen. Yalnız hiçbir şey işlemedi lan bana. Ne garipsedim ha.
<laughs> Büyü basıyorum abi sana.
Ne basıp duruyorsun lan arkamdan arkamdan büyüleri.
Hoppa.
Terbiyesiz. Tamam düz devam, sağa doğru yaptıram oradan.
Nereye?
Sağ.
Şuraya.
Bir dakika dur dur, önce köye gidelim. Köydekileri alalım. Köydeki itemleri alıp eve dönelim ya. Onları orada unutup.
Yok şey gerek yok ya. Çantaya koyarız onları.
Aa doğru lan. Doğru dedim.
Evet. Evet. Köy nerede? Allah, köye gidip bulamıyorduk. Şurası köy herhalde.
Buradaki itemleri bir alak.
Ha, köye geldim.
Adam alıp bitirecek itemleri, ben daha köye varamadım ya.
<laughs> Harbiden de ben bir gele bitiresiye sen geleceksin herhalde.
Abi hızlı koşma niye yok ya, ona sinir oldum.
Oo, speed. Çok güzel şeyler çıktı orada abi, göre mi? Tamam, şunu da ben söküp alayım.
Bayağı buğday çıktı lan.
Geri mi geldin sen daha?
He.
Ben e, bir tanesini boşalttım bile.
Yalnız dört chest var biliyorsun değil mi?
Biri bir çantayı doldurdu.
Tamam. dört chest var. Ee, biri şey değerli chest'i. Diğeri de o saçma ıvır zıvır şeyler olan chest.
Oğlum gene de değerli lan. Bunlarla değişik e, öğreniriz. Nasıl şeyler yapılır, yaparız yani güzel şeyler.
Oha bu chest doluymuş lan.
Şu chest'i de sökeyim. Şunu da alayım.
Taş maş o tarz şeyleri bırakalım da.
Bunun chest'i de ayrı oluyor biliyor musun? Aldın değil mi sen?
Hı hı. Onda değerli bir şey yok başka. Sak- O şey çöpleri alma orada.
Tamam. Ben de şöyle doldurayım. Benim e, çanta bitti şu arada. Bu arada değil.
Doldu mu çantadan? Benim çantada daha yer varmış ya.
Evet ikisi de de.
Tamam.
Al şunu kat bakayım oraya.
Tamam sen bana at gereksizleri.
Al o. Yok yok bu gerekli al sen. Şunu at.
Yani gerekleri pardon.
Şunu at.
Yani yet fazla üstündeki kalanları at bana. Oğlum çekip duruyorsun beni ha.
<laughs> Şunu al.
Dursana lan.
Burada
Medkit'imi atıyorum onları attıklarını.
at at. Bu neymiş? Leaf Grenade. Aa, değişik büyü de var yalnız. Onu da yaparız. Çok böyle değişik craftlar var. Bir bölümde craft ayırırız böyle.
Aynen hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz Ahmet?
Bir dakika diğer eve gittin mi sen diğer köşedekini?
Ha, o köşedekini aldım zaten.
Boşalttın yani onu.
Aha, tamam.
Hadi devam. Lan nereye gidiyorsun? Bir dakika. Kaybettim önümü. Ha şu tarafa gel. Gel biraz ölümüne dalalım. Neredesin?
Dalıyorum şu anda.
Ha. Oğlum nerede bu?
Para, para çek.
Okçu şerefsiz okçu ya.
Zombiler deli oldu yalnız ha.
Ender var iki tane. Artiz Ender.
Ben onlara dalarım ya.
Ender. Gelin lan buraya. Ender Artize. Artiz Ender'lar gelin bakayım. Ya şu Creeper'ı halletmemiz lazım önce ya. Tamam geliyor artistler. Artistler geldi.
Aldım birini.
Ben de diğerini aldım. Aa geliyor bir tane daha. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın.
Oo.
Ne çıktı lan? Bir gözü çıktı adamın. Başka bir bok çıktı. Gel gel. Baba bir yer buldum gel.
Tamam dur, yemek yiyeyim. Azıcık doldurayım canım. Ha.
Gel gel. Artık zamanı geldi değil mi?
Ne gözüküyor lan, ben hiçbir şey görmüyorum bu arada ama.
Arkadaş yine mi şu gözün kör? Sen gözüne attıracağım diyeceğim de şimdi ayıp olacak.
Oo.
Ayıp olacak yani.
Aa, burası mı diyorsun Ahmet?
Aynen orayı diyorum.
Ananı satayım.
Dur dur gitme hemen nereye dalıyorsun?
Hayvan gibi daldılar bana şu anda.
Oğlum dikkat et orası hayvan gibi dolu. Gitme hemen. Gitme. Tek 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 sakin. Oğlum bana vuruyorsun lan.
Yok sana bir şey olmaz ya.
Tamam dal. Şu tepedeki okçuları halletmemiz lazım önce.
Şşş. Ben çıkardı hallederim onları ya. Dur bakayım bir.
Önce spawnerları halledelim. Pezevenge bak oturmuş buraya bekliyor. Ölme lan. Şşş. Oha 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 oha. Nasıl vurma şekli lan o? Şerefsiz.
Geliyorum geliyorum.
İnsan mısın sen? Çok sağlam vuruyor lan bunlar. Oha oha. Oha oha oha.
O ne lan? Bir şey duydun mu sen de bir ses?
Ney?
Ee, İnek sesi, bir şey sesi gibi bir acayip elametli.
Oha kılıcım bitti lan.
Oha, ben var ya acayip şu an kuleden kuleye bir çıktım. Okçuların kulesine.
Oğlum nereden çıktın sen oraya?
Zıplayarak çıktım.
Hay amına tövbe estağfurullah. Oğlum niye çıkıyorsun ya?
Oha, benim çok güzel attırıyorlar şu anda.
Beni yalnız bıraktın burada şimdi.
Ya sen dedin ya okçuları al diye ilk. Ben de okçuları almaya gittim.
Ha tamam al bakalım. Ben nasıl çıkacağım şimdi yukarıya? Of.
Aldım şu an hepsini. Seni de çıkartırız Ahmet ya.
Bak bak pezevenk okçuya bak.
Ahmet. Ne yapıyorsun?
Oğlum sen rahat rahat gidiyorsun da ben çıkacak yerim yok lan.
<laughs> Ahmet.
Başka bir şey var mı burada? Yukarı nasıl çıkacağım ben?
Vallahi bilmiyorum, hiç görmedim yukarıda sıkacağını. Şu an yol arıyorum sana ama.
Gel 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 gel. Burada büyük bir yer var. Gel.
Gördüm.
Oo, gel gel burada dolu. Aşağı gel aşağı.
Hoppa!
Oha burada koca bir şey var lan. Oha ata bak.
K- ben de onu diyorum işte, sesi diyorum, bir ses geliyor dedim.
O at ne lan? Ne ayak? Çok değerli bir şey mi acaba?
Evet. Bakayım bir dur bir dur. Pegasus mu o?
Vallahi mı?
Ice White. Ay yanlış oldu vallahi abi.
White Horse bu. Lan vurma.
Abi
Lan öldürdün lan.
o da daldı ama o suçu.
Olsun dalsın kaçardın lan manyağa bak.
Ya vurdu bana, bana ne ya.
Oğlum ya. Gel aşağı. Yukarı mı aşağı mı?
Şuraya bakalım bir.
Chestleri aldım mı buradaki chest'i?
Yok. Şu üstü bir halledelim de sonra alta geçeriz.
Üstlerde sakın sıkıntı yok herhalde. Ben aldım herhalde üstleri.
Emin misin?
Bak bakalım yine de almış olmam lazım. Herhalde evet.
Oo, çok hoş şeyler buldum lan. Bayağı güzel şeyler buldum.
Ne buldun lan? Ne buldun lan?
Shield, mield, demir, kılıç, demir kılıç diyorum, büyük kılıçlar falan.
Güzel güzel.
Yalnız bu plakalar pek ayrı alamet değil ha. Bastım ama.
Yok yok. Bura bitti Ahmet bu arada söyleyeyim mi?
Emin misin?
Evet.
Aşağısı var ama daha, haberin olsun.
Buranın aşağı, bunun aşağısı mı?
Hmm. Yok yok, en altı var böyle. Az önceki zindana inenle yerler var.
Hadi gidelim. Neredesin?
Şunu alayım bir dakika. Sen neredesin? Tamam gel. Kaptır gel benimle bak. Aşağıda zindan var, oraya inmemiz lazım.
Tamam inelim hadi.
Görüyorsun değil mi beni?
Aha.
Gel. Bu ne lan? Aa, adamın tahtıymış bura.
Tahtını severim seni.
<laughs> Sakin. Gel aşağı gel.
Tahtı mahvettim ha. Adam gelince
Aşağı gel la, bura çok <laughs> tırsınç duruyor.
hani ben seni bir görürsem.
Oo, wow, wow, wow. Pegasus'u öldürdüğün yerden aşağı gel.
Ha tamam.
Oğlum ben tırsıyorum buraya girmeye. Oo, bayağı spawner var burada. Bir şey vuruyor bana. Bana bir şey vuruyor. Neredesin oğlum? Ölüyorum lan.
Geldim lan geldim.
Oğlum ölüyorum. beş yüz tane var burada.
Siz kime dalıyorsunuz lan? Şş, gel gel. Yazık garibim gel.
Adam doldurdu fırladı lan.
Açlıktan ölüyormuş.
Oğlum burası... Oha oha, burada kaç kişi var? Oğlum adam gibi vurun lan. Biraz erkek olun oğlum. Şşş,
Ne oluyor lan siz kimsiniz lan? Hayırdır lan siz kimsiniz?
bana bak bana bak. Şş, oğlum bana bak. Bana bak oğlum. Sen kimsin lan?
Oğlum kralınız gelsin lan.
Şurada da bir pezevenk var.
Şş, kralınız
Çok karanlık, göremiyorum kim vuruyor bana şu an.
kralınız gelsin oğlum. Oo kralı geliyor herhalde. Bu kralı mı?
Ne alaka lan?
Oğlum ölmüyor yalnız bunlar. Çok bunlar baka, bakırı bulmuş. Oyunu baka bulmuş. Canları hiç şey olmuyor. Oo aşağısı var Ahmet.
Aşağısı mı var? Oğlum chest... Oha, adamda da şey var, can yenileme. Vallahi can yenileme var adamda. Gel. Gel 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 gel. Oğlum çok kötü vuruyor bana.
Tamam öldü.
Can yenileme çıktı mı sana? Geldi mi?
Yok bana de gelmedi.
Düştü.
Ahmet şunu al. Al şunu.
Nedir o? Adamdan mı düştü onlar?
Ha benim üstümdeki adamdan düştü. Oğlum şey gibi gözüküyor. <laughs>
Birden?
E'den bakınca büyük kılıç şey gibi gözüküyor Ahmet.
Ne gibi?
Oğlum videoda görürsün. <laughs>
Oğlum. Adam ol lan.
Bir görseydin var ya gülmekten ölürdün ha.
Tamam neyse hadi. Gel gel. Burada bir bok yok galiba.
Ne?
Yalnız orada bir numara vardı, onu çözemedim.
Bence de var da.
Neyse gel bakalım. Şuralara bir gideyim ben.
Dur bakayım bir.
Aa ben geri çıktım. Geri bir yere çıkmışım.
Ha, ışıkları falan açıyor herhalde.
Ben bu şeyleri alayım ya. Baltan var mıydı senin? Şu kitaplıkları alacağım ha.
Al. Bende şey var, kazma var ama bu şeyli
O kitaplıkları alalım ya.
ve verimli kazıyor ya.
Hmm. Şunları hepsini al ya. Lazım olacak onlar. Ben şu etrafı biraz kolaçan edeyim.
Vallahi biz e, çok iyi geliştik arkadaşlar Ahmet. Değil mi Ahmet?
Aynen Johnny Wayne.
Etrafta çok e, saldıracak yer var.
Evet, hapse düştüm. Kurtar beni Mehmet. Mehmet gel buraya.
Neredesin lan?
Hapse düştüm.
Uzaklaşma fazla.
Kurtar beni. Hemen yanında hapse düştüm. Beni hapse attılar Mehmet.
Ulan Ahmet.
Mehmet.
Dur oğlum şurada bir şey alıyoruz ya. Dur ya. O bir şey olmaz.
Ama hapse düştüm.
Kefaletini öder çıkarırız ya. Para şey gibi bizde.
Mehmet bak parmaklıkları tutup sana bağırıyorum şu an.
Neyse orayı söylemeyeceğim. Para bizde dıt kadar var yani.
Mehmet kurtar beni.
Otomatik sansür.
Hapisteyim.
Dur geldim.
Müebbet yedim.
Hayırdır lan sen?
Kurtar beni Mehmet. Hapse düştüm.
Oğlum iki dakikada kurtardım ha.
Parmaklık var burada.
Oğlum çıkardık. Oğlum sen buraya nasıl girdin lan?
Bilerek girdim.
Söktüm ya merak etme.
Gel. Hadi çıkalım.
Dur şunları bir alayım. Kitap kitapları alayım da.
Ya burada bir şey kalmadı. Burada bir şey kalmadı herhalde ya.
Kitaplıklar var bir onları alırsa.
Aldın ya sen.
Hepsini alıyorum ben şu an değil mi? Daha bitmedi.
Aynen al sonra gidek. Ben dışarı çıktım ha, şatonun önündeyim.
Tamam bekle geliyorum ben.
Şu haritadan bakıyorum başka mekan var mı?
Bak bakalım başka maceralar atılabilir miyiz? Hayvan gibi kazmayla e, kitaplık söküyoruz.
O Dungeon Kulesi var galiba aynen. Gel.
E, tamamdır.
Şato var ya bizim şato. Şu içinde olduğumuz. Onun tam arkasına doğru gel. Görürsün zaten kuleyi.
Bakalım.
Sen çankı biraz aç lan. Vallahi bak. Öyle olmaz.
Yok ya ee, şey oluyor, sorun oluyor da.
Kasıyor mu?
Ha?
Ha, kasıyor mu ne oluyor?
Evet. F P S acayip düşüyor o zaman.
Anladım. Dur ben şu o arada üstümdeki gereksizleri atayım da. Şu çubuğu at.
F P S düşmesin diye.
Çubuk var gereksiz. O tohumun ne işi var üstünde ya? Tohum ne ya?
Ahmet neresi? Şimdi
Gel bu tarafa. Görürsün zaten ya.
gördüm.
Bu tarafa aşağı aşağı. O tarafa değil gel.
Benim üstümdeki şeyler e, dikenler iki var. Bana biri vurdu mu aynısı da kendisine vuruyor.
Vallahi mı?
Dikenler iki ne demek oğlum? Karşındakine yansıtıyor yani.
Oo gel bufalo var. Bufalo indirelim. Fil pardon. Hiç fil indirmedik gel.
Oha!
Gördün mü?
Gördüm oğlum, fil bizi ezer la.
Yok lan nereye yazıyor?
Ananı satayım.
Yanı var zaten. Of ne vurdu lan?
Oğlum eşek gibi vuruyor la.
Aynen ama geri gitti gel. Hadi dungeon'a devam. Yalnız dur dungeon'dan önce bir kule daha var ona girelim gel. Küçük bir kule.
Hadi bakayım.
Neredesin?
Önündeyim.
Dur dur. Girme ona girme abi. Ondan önce bir küçük bir kule var onu alalım.
Ha şu.
Aynen. Onda acaba ne var ya?
Hiçbir şey yok la.
Yok yok o değil lan o ev. Onun ötesinde bir kule var.
O patlattığımız olmasın.
Olabilir lan. Yok değil değil. Bir şey var mı içinde?
Oo.
Bak bakayım.
Da, da şeyler var. Spamlı noktaları var da.
Sen bir üst kata git bakayım.
Ah domuzcuklar. Minik domuzcuklar.
Sen iyi zıplıyorsun. Git bak bakayım hadi. Zıp zıp. Zıp zıp Osman sen hadi.
Ah bu da çok zıplıyor ya vallahi. Ananı avradını tam öyle zıpladı.
Ben o arada bir et toplayayım. Bayağı et var la burada.
Ya ben böyle zıplayarak anca şey derim. Yok abi bu boş ya.
Emin misin?
Evet.
Bir şey yok yani. Tamam.
Bizden önce başkaları patlatmış.
Şeyler zombileri patlatmış öyle.
Evet ben geldim öbür dungeon'ın oradayım.
Tamam ben de oraya geliyorum. Dur şuradan biraz et toplayıp geleceğim.
Topla gel bakalım.
Et lazım bize biliyorum.
Bayağı render girecek para ama. on beş gigabayt oldu video herhalde.
Şu damızlıkları öldürüp geliyorum.
Ahmet on beş gigabayt oldu herhalde.
Sen dalma hemen ha bensiz. Bak sen çok çabuk tek başına dalıyorsun.
Yok yok. Yok çok olsa azıcık üst gö- gösteri vermem.
Mehmet.
Ha.